Ordu'nun Altınordu ilçesi Şahincili mahallesinde çıkan baraka yangını paniğe neden oldu. Bahçe içerisinde yanan baraka için olay yerine 3 itfaiye ekibi sevk edildi. Kısa sürede söndürülen barakanın birileri tarafından tutuşturulduğu üzerinde duruluyor. Sokağa çıkma kısıtlamasında yangın paniği yaşandı. Ordu'nun Altınordu ilçesinde devlet hastanesi karşısında yer alan bir arazi içindeki barakada yangın çıktı. Çevredekiler durumu hemen itfaiye ekiplerine haber verdi. Olay yerine 3 itfaiye ekibi sevk edildi. Yangını kontrol altına alan ekipler alevleri söndürdü. Çevrede paniğe neden olan yangın, evlerinde kısıtlamaya uyanlar tarafından saniye saniye izlendi.
Hüseyin abi, aşağıda hortum var mı daha?
Olay yerine gelen polis ekipleri yangınla ilgili soruşturma başlattı. Barakada çıkan yangının biri ya da birileri tarafından çıkarıldığı üzerinde duruluyor.